Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kezzebet kavmu Lutin el-murselin. İz kâle lehum ahûhum Lutun elâ tettekûn. İnni leküm rasûlun emîn. Fettekullah ve atî'ûn. Ve mâ es'elukum aleyhi min ecr. İn ecri illa alâ rabbil âlemin. ŞuAra Suresi yüz altmışıncı ayet ve devamı. Ama ayetleri okuyunca hemen hatırladınız. Çünkü Salih Aleyhisselam'ın kavmiyle beraberliğinde de benzer ifadeler görmüştük. Kezzebet Semudu el-Murselin. Ad kavmi de öyleydi. Kezzebet Adun el-Murselin. Daha önce de aynı ifadeleri Nuh kavmiyle ilgili dinlemiştik kitabımızdan. Evet, akıl hocaları aynı olunca eylemleri, biçimleri, tipleri, tarz ve tavırları da aynı oluyor. Hepsi peygamberlere karşı. Zaten peygamberi diskalifiye edebilseler, onu ortadan kaldırıverseler her şey çözülecek. Bunu biliyorlar. Ama bunu ben de biliyorum. Ondan dolayı peygamberime daha bir sarılmak zorundayım diyorum. Ne dersin? Sen de ben mi? Evet, kitabı değiştirme derdi, ayetlerin, kelimelerin, harflerin, harekelerin adına olmuyor bugün. Dün de öyleydi. Yani kitapta yüz on dört sure varsa hep yüz on dört ola gelmiştir tarihten bu yana. Ayetlerin hepsi aynen yerli yerince durduğunu hep müşahede ediyoruz. Görüntü bozulmuyor. Okuyuş biçimi de öyle. Ama gel gör ki o ayetin ne anlama geldiği, hayatın neresini nasıl düzelttiği ya da düzeltmek istediği konusunda ama yani peygamber yok bilenlerle peygambere danışıp ona göre hareket edenlerin farkını biliyorsunuz herhalde. Eğer o konuda peygamber yok diyecekseniz kolayı var.
Hani eskilerin bir tabiri vardır. Hum rical ve nahnu rical diyorlarmış. Yani din mi Allah'ın dediği tamam, din mi peygamber dediyse tamam ama ondan başkasıysa o biliyorsa ben de böyle biliyorum diyebiliyormuş kimileri. Hatta mesela İmam Malik Hazretleri bir tartışma esnasında diyor ki, bütün insanların sözlerini kendisine iade edebilirsiniz. Ama bakın ki mübareğe, bu tartışma Medine'de Peygamber mescidinde oluyor, ancak şu kabrin sahibi müstesna diyordu. Elbette o farklı. Yani ben bu sözümle yok be sahabe bilirse ben de bilirim ama sen de onlar alimse ben de alimim manasına demiyorum. Haşa. Allah edebimizi kaybettirmesin. Haddimizi bilelim. Ayağımız yerden kesilmesin. O değil benim anlatmaya çalıştığım. Ama insanlara bakıyoruz, tarihten bu yana örneklerini okuyoruz, şimdi yaşayanlarla karşılaşıyoruz. Peygamberi ortadan kaldırmaya çalışıyorlar ama peygamber olarak değilse Muhammed Aleyhisselam zaten yaşamış bitmiş. Elbette ömrü ne kadarsa o kadarmış. Sonra konuşmuş, söylemiş, anlamış, anlatmış ve yaşamış ama o onu ilgilendirmiş deyiverdiniz mi ya da bakalım demiş mi canım acaba aslı var mı diye bir şüphe tohumu attınız mı? Tamam, hepsi alt üst oluyor. Yok, öyle değil. Peygamberleri yalan saymak, Nuh kavminin, Ad kavminin, Semud kavminin, Lut kavminin ve daha sonra göreceksiniz Eykelilerin, Medyenlerin adeti. Ben nasıl yalan sayarım peygamberi? O bana Allah'ın sözcüsü ama örnek bir hayat sahibi. O bana Allah'ın elçisi ama dinde söz sahibi. O bana Allah'ın emaneti ama benim peygamberim. Ben onu öyle bilmek zorundayım. Hem öyle bir peygamber ki beni bana anlatan kitabımın beyanat yetkilisi. O nasıl anlaşılacak? O ayet benim hangi bölümümü düzeltecek, eğriltecek, sivriltecek veya ne yapacaksa yapacak, onu işte peygamberim söyleyecek. Bunun başka yolu yok ki. Eğer ben Allahu Zülcelal'in benim adıma, benden istediklerini bana bildiren bir peygamber olarak onu ortadan kaldırırsam, artık Allah'ın ne isteyip ne istemediğinin ne anlamı var? Belki ilk etapta mübalağalı gibi görünebilir. Ben de kendim, kendi iddiama öyle bakmıştım ama az düşününce hiç de öyle değil gibi geldi. Hadi sizinle kendimi bir kere daha kontrol edeyim, müsaadenizle.
Dinin aslı ve esası nedir? İmanın, İslam'ın, teslimiyetin, kabulün, inkarın veya reddin aslı ve esası nedir diye sorsalar ne dersiniz? Kitap mı? Allah mı, peygamber mi, melekler mi, ahiret mi? Rububiyet mi, uluhiyet mi ne dersiniz? Ben risalet diyesim geliyor. Hep ondan yana, içimden hep o geçiyor. Çünkü, söyleyin, melekleri varmış Allah'ın, mışlı dedim, yani kastı mahsusayla bir şey anlatmak için. Söyleyin, meleklerin varlığını nereden anladınız, kim dedi size? Allah diyor efendim, kitabımızda var ya, hatta Melaike suresi. Peki Allah'ın öyle dediğini, o surenin öyle olduğunu, meleklerin varlığını size kim dedi, Allah mı? Allah doğrudan herkese bir bir anlatmadı ya, biliyorsunuz bunu. İçimizden birini seçti, onu anlattı ve ben de onu dinledim. Hani Efendimiz Seyyidimiz Ebu Bekir radıyallahu anh, Allah cennete beraber kılsın, Miraç'la ilgili toplumsal çalkantı döneminde, hani herkesin ne yapacağını şaşırdığı, aa dediği, olur mu diyecekti, diyemediği, kabul edecekti, edemediği, reddedecekti, beceremediği dönemde koşup gelmişlerdi işgüzarlar. Hani buldular ya, Muhammed'in bir açığını yakaladılar. Eğer onun elinden en sadık arkadaşını alabilirlerse tamamdı her şey. Dediler ki, duydun mu? Ne var? Haberin var mı? Ne olmuş? Senin arkadaşın bir gecede ta nerelere gitmiş? Nereye? Ya Kudüs'e gittiğini söylüyor, Mescid-i Aksa'dan geçtiğini söylüyor, semaları geçtiğini, ikinci, beşinci, yedinci kat sema, sonra efendim arşa, arş-ı aladan öteye, yani Allah'la görüşüp konuştuğunu, Sidretül Münteha'dan döndüğünü, böyle heyecanla, yarısı doğru biraz eksik anlatmaya çalışıyorlar. Diyor ki bunları o mu söylüyor? Evet, o zaman doğru söylüyor. Hiç beklemedikleri, hiç ummadıkları bir tarz. Evet, o zaman doğru söylüyor çünkü ilk defa mı söylüyor Muhammed Aleyhisselam? İlk gün söylemedi mi bunu? Arşın sahibi Allahu Teala, evrenin, alemlerin Rabbi Allahu Teala onu peygamber seçtiği günden bu yana ondan haber vermiyor mu zaten? Ne var ki bunda? İşte peygamberi kabul etmektir asıl olan. Tersi de peygamberi yalan saymak. Ne desem tatlı olur bilemiyorum. Dostlar mı desem, arkadaşlar mı? Amca, dayı, hala, teyze mi desem hangisi yakışır size? Anne, baba diyebilirim eğer siz öyle uygun görüyorsanız. Ya da ne diyeceksem öyle, kardeşim, ablam, eniştem, işte öyle. Bakın bir Tehlikeli durum, bir nazik durum, bir ince durum söz konusu. Ne dersiniz? Bakın Şuara suresi bize buraya kadar Nuh kavminin, arkasından Ad ve Semud kavimlerinin, bir de şimdi Lut kavminin peygamberi yalan saydıkları, peygamberleri yalan saydıklarını söylüyorlardı bu ayetler. Evet. Peki acaba kimseye söyleme, kendi kendine seni kafirdir, seni din dışıdır, seni dinsizdir, seni dinden çıkmıştır ilanıyla görevli falan değilim Allah korusun. Rabbim beni öyle görevlendirmesin. Öyle değil. Ben seni sevdiğimden, yani kendim anlamak için soruyorum sana. Sen de kendini anlamaya çalış. Acaba bizde de böyle peygamberi yalan sayma var mı ki, ne dersiniz? Peygamberi yalan saymak. A, hiç de bugüne kadar düşünmedin değil mi? Öyle şey mi olur canım? Peygamber niye yalan sayacaksın ki? Değil mi ama peygamber var işte. Semud kavmi yalan saydıysa, Ad kavmi yalan saydıysa. Ama öyle değil. Yani onlar, düşünün, Firavun da Musa Aleyhisselam'ı yalan saymıştı, farkında mısın? Ama sonunda ölüm gelip çatınca, deniz böyle boğmaya hazır oluverince ben inandım iddiasıyla nasıl da çırpınıyordu? Demek ki yalan sayma işi, kezzebet işi bir başka anlama gelecekmiş. Haberin var mı? Ben bildiğimi söyleyeyim, sen bildiklerini hatırla. Böyle bir tehlikenin eşiğindeysek tövbe edelim, istiğfar edelim, yan çizelim. Vazgeçelim bu yolda yürümekten, çünkü o yol bizi Ad'ın ve Semud'un gittiği yere, yani helake götürecekmiş, Allah korusun. Bakın, kezzebe kelimesini Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadislerinde şöyle kullanıyor. Kelimeyi anlayalım. Acaba bizde de var mı diyelim sonra. Belki de var, Allah korusun. Bilmeden var. Vallahi istemiyoruz. Evet doğru, ben de şahidim. Billahi istemiyoruz. Ben kendime şahit, sen sana şahitsin. Allah da şahit olsun. Evet, biz peygamberleri yalan saymak istemiyoruz. Değilse niye Kur'an'ı öğrenmeye, niye İslam'ı anlamaya, daha iyi Müslüman olmaya çalışalım? Değil mi ama? Ama bilmiyoruz, bir gafletimiz söz konusu, bir cahilliğimiz söz konusu olabilir. Bakın Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, beni anlamak isterseniz size bir örnek. Tabi kelimeler aynen böyle değil ama ben Türkçe anlatıyorum da ondan. Siz orijinaline bakabilirsiniz. İmam Buhari'nin sahihinde, Kitab-ül İ'tisam bil Kitab-i ve Sünne bölümünde, zannederim yanlış hatırlamıyorsam ikinci babda ama değilse birinci, üçüncü baba da bakıverin bir önce sonrasına. Orada bir hadis ben hatırladım, söylüyorum size. Beni anlamak için diyor Aleyhisselatü Vesselam bir örnek sunuyorum size. Dinliyoruz.
Bir adam, bir atlı adam gelir bir şehre, bir kente, bir çarşı pazar insanlarına. Alanlar ve verenler var. Dünya ve dünyayı kucaklamaya çalışanlar var. Dünyalıklarla içli dışlı olmaya çalışanlar var. Hepsini birden uyarmaya geliyor bir adam. Hey, dağılın, savulun, dikkat edin. Bakın ben falan yerden filan yere gidiyorum. Gördüm, bizzat ben şahidim. Haberim var, ben bizzat biliyorum. Sizin üzerinize ordular geliyor. Kaçın, kurtulmaya çalışın, vazgeçin, inat etmeyin. Hadi bak sizi düşünüyorum. Kendi adıma demiyorum, kendimi düşünmüyorum. Ben gidiyorum, bak size haber ediyorum, yarın yakama yapışmayın diyor adam. Bu haberi, o adamın getirdiği bu haberi saddaka yapanlar, tasdik edenler yani, hani bunun şahikada örneği, şaheser örneği kimdi? Sıddık olma makamında Ebu Bekir Efendimiz'di ya, kim ki o gibi yaparsa oradan hemen savulup dağılıp gidiyorlar. Aman gidelim diyorlar, tehlike var diyorlar, bundan kurtulmak zorundayız diyorlar. Ama kezzebe yapanlar, yani yok be bu adam bizi kıskandı da ondan. Hayır hayır kesinlikle mümkün değil. Çünkü bu adam bizim pazarımızı ele geçirmek istiyor da ondan gibi nice fitne fesat düşüncelerle inanmak istemeyen, yani yalan sayan, yani orijinal kelimeyle kezzebe yapanlar biraz sonra başlarına ne geleceğini biliyorlar ve buluyorlar. Ne dersiniz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle bir atlı gibi geliyormuş sen dünya ile meşgulken. Sana haber veriyormuş, bir tehlikeden haber. Yani bak ölüm var, ikap var, ceza var, azap var. Bak oğlun kötüye gidiyor, bak kızın tehlikeye gidiyor, bak gidişatın bozuk düzen gidiyor, bak ölüm sonrası azap ve ikaba gidiyorsun. Bak cehennem var, bak kötülük var, bak yanlış var, bak neler ve neler var diye aleyhissalatü vesselam haber veriyor. Ne dersin? Ciddi misin? Gerçi o doğru söyler dediniz değil mi şimdiden? A, peygamber dediyse doğrudur. Hiç de yalan demediniz onun sözüne. Hiç o yalan söyler demediniz, doğru. Ama eyleminizle ne haber, ne dediniz? Eylemde bir yalan, yani onu yalan sayma var mı sizde? Ben ondan korkuyorum. Çünkü bakın eylemde bir yalan derdini Allah Cuma suresinde şöyle anlatıyor. Yani sözlü kabul etmek yetmezmiş, kabul ettiğinizi hareket olarak da ortaya koyacakmışsınız meğer. Meselüllezîne hummilut Tevra beşinci ayet. Şu yüküm Tevrat'tır diyenlerin örneğini dinleyin diyor Allah. Ben Tevrat'ın yükümlülüğüne evet diyorum.
Sümme lem yahmiluha, ama onun yükünü kabul etmiyorum ya da evet o benim yüküm ama bana yüklediği yüklere eyvallah etmiyorum diyenler, kabul ediyorum ama amel etmiyorum diyenler, Tevrat doğru fakat ben onun dediği gibi yaşamıyorum diyenler, Tevrat'ın yükümlülüğüne evet ama yaşasınlar çok güzel alkışlarım ben onları gibi diyenler, kemethelil himar, onların örneği eşeklerin hali gibidir ki yahmilü esfara, onlar kitapları yüklenmişler. Yani bir eşek ki kitabı yük yüklenmiş, kitabı yük edinmiş yüklenmiş, kitap benim yükümdür demiş yüklenmiş ama ne fark eder kitabın içindekilere göre hayatı yok ki, eşekçe bir hayatı var elbette. Devam eden bölümde bakın aynı kelime karşımıza çıkacak. Bi'se meselul kavmillezine kezzebu bi ayatillah. Allah'ın ayetlerini kezzebu yapanlar, kezzebu yapan bir kavim, işte onların örneği ne kadar da korkunç kötü bir örnek değil mi? Anladınız mı diyor Allah. Namaza inanıyorsunuz. Hem can verme pahasına. Tartışmıyorsunuz bile. Birisi laf etsin, canına okuyorsunuz. Peki ya siz? Hayır ama kabul ediyorsunuz sadece. Ama öğlen vakti geçiyor. Tamam biliyorsunuz ama saygı duyuyorsunuz. Ya da orucu siz tutmuyor ama hakaret edenlerin icabına bakıyorsunuz. Zekat mı? Hiç bilmiyor ama ahkam kesiyorsunuz öyle mi? Yapmayın. Peki peygamberin sünneti konusunda evinizde neler var? Yatış ve kalkış modelinizde sünnet. Yeme ve içmeniz ya da yememe ve bırakmada sünnetiniz. Düğün dernekte, boşanma veya evlenmede sünnetiniz. Peygamberin sünneti ne kadar var sizde? Yoksa hepten yalan mı saydınız? Öyle, tamam yaparlar severim, yapsınlar beğenirim, olsun isterim ama benimki böyle mi dediniz? Ne dersiniz? Kezzebet kavmu Lut'in el murseli. Lut kavmi peygamberleri yalan saydılar. Eyvallahları olmadı peygamberlere. Dinlemediler. Allah'ın hayata hakimiyet yani rububiyet ve uluhiyet hakkını kale almadılar. Peygamberlerin bunu sözlü olarak ve de fiili olarak anlatmasına izin vermediler kendilerince. Yasak koydular. Dediler ki ama peygamber mi? Hayır. Dediler ki ama elçi mi? Hayır. Dediler ki ama Lut mu, Nuh mu, Salih mi? Evet, onlar Allah'ın dediğini diyorlar da bunu biz dinleyelim mi? Hayır dediler.
Olsun onlar kezzebe yaparlarsa yapsınlar. Lut aleyhisselam onlara اِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ Lutun dedi ki elâ tettekûn. İnat etmeyin. Hadi bırakmayacak mısınız? Yetmedi mi artık? Dikkatiniz çekilmedi mi daha? Siz takvalı olacaktınız. Yolunuzu Allah tarif edecek. Kitaba göre yol bulacaktınız. Daha başlamayacak mısınız? Hadi ne oldu size? Siz bulunduğunuz konum ve durum itibariyle sizi cennete götüren bir Allah yolu olduğuna inanacaktınız. Zamanı gelmedi mi? O yola girmeye teşebbüs edecektiniz, gayret edecektiniz, olmadı mı? Hadi Allah'a karşı gelmekten, ona isyan etmekten sakınacaktınız, olmadı mı? Daha vakti gelmedi mi? Hadi. Onların kardeşi, onlardan biri, içlerinden biri olarak Lut aleyhisselam. Biz biliyoruz ki Hazreti Lut, İbrahim aleyhisselamın yeğenidir. Ve İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığı yerden annemiz Sare ile birlikte İbrahim aleyhisselamla beraber ayrılmıştır. Peki nasıl da Lut kavminin kardeşi olur? Yani nesi olacak diye onların? İşte onlardan biri. Zaten Lut kavmi diye anılmaya başladı Sodom ve Gomorra şehrinin halkları. Yani artık orası Hazreti Lut ile birlikte anılacaktı hem kıyamete kadar. Onlardan biriydi. Ya da Hazreti Lut diğer peygamberlerin kardeşiydi elbette. Diğer peygamberlerden birisi, peygamberler silsilesinin bu halkası olarak elbette onların bir kardeşi olarak böyle hitap ediyordu. Yani sahipleniyordu, onların değişmesini istiyordu, onları hakka ve hakikate çağırıyordu, takvaya davet ediyordu. Diyordu ki, inni leküm rasulun emin. Ben bunları kendiliğimden söylemiyorum. Bütün bunları bana emreden bir Allah var. Ben onun elçisiyim. Sizin Allah'ınız, ilahınız ve Rabbiniz. Gelin onu dinleyin. Bak ben elçiyim. Ben sizin elçiniz. Ben size elçi. Ben Allah'ın elçisi. Ben Allah'ın size gönderdiği elçiyim. Bunları kendi kafamdan demiyorum. İlk defa demiyorum. İlk defa böyle bir şey çıkartmadım ortaya. Ve de eminim. Bunu biliyorsunuz. Yaşadığım günden bu yana, tanıdığınız günden bu yana, içinizde bulunduğum günden bu yana ki her zaman beni denediniz, gördünüz, anladınız, bildiniz. Eman ve emniyetten başka ne dedim size? Ne söyledim, ne gösterdim size? Ya da bütün bu dediklerimi siz de biliyorsunuz. Eman bunda, emniyet bunda, güven bundadır. Gelin iman edin, o zaman emin olursunuz. Hadi fettekullah ve atiun.
Ama Allah'a karşı gelmekten sakınmayı din edinin. Takvayı prensip edinin. Hadi Allah'a isyan etmeyin, dinleyin, çabuk olun, bakın vazgeçin. Ama bu konuda beni itaat makamında görün, beni dinleyin. Ben nasıl dediysem, ben nasıl örneklediysem, ben nasıl anlattıysam öylece itaat edin. Hem düşünmüyor musunuz? Ve ma es'alukum aleyhi min ecr. Bütün bunlar karşılığında ben sizden bir ücret bekliyor muyum? Ben sizden bir ecir bekledim mi? Bir para, bir mal, bir mülk. Bırakın onları, aferin demenizi, alkışlamanızı, merhaba etmenizi, şöyle bir güler yüz ya da tatlı dil olsun bana bir şeyler vermenizi bekledim mi? Sadece kabul etmenizi, itaat etmenizi, dinlemenizi istedim. Ne dersiniz? Çünkü bunu benden isteyen Allah, bunun karşılığında bana ücretler, mükafatlar hazırlayacaktır. Ben buna inanıyorum. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a dayanmış, ona güvenmişim, ücretimi ondan bekliyorum. Evet, bütün peygamberlerde aynı tavır. Eğer bir kişi peygamberin misyonuyla görevli, ben de peygamberin yaptığını yapacağım diyorsa, onun dediklerini söyleyecek, onun gibi yaşayacaksa, onun davetinin eri olacaksa, o da bu iddiada olmalı. Hayır, istemiyorum. Hiçbir şeyinizi beklemiyorum. Sizin benim adamım olmanızı istemiyorum. Organik yapı içinde bulunmaktan yana değilim. Öyle bir kafam, öyle bir gönlüm olmadı bugüne kadar. Hiçbir beklentim yok demeli Müslüman. Eğer peygamberlerin yolunda olacaksa. Düşünün, aleyhissalatü vesselam Hatice annemizi anlattığında, hadi dirsek teması beraber olalım mı dedi. Der miydi? Zaten beraberler. Ne diye anlatsın o zaman? Öyle değil, hadi kul olalım dedi. Peki Ali Efendimiz inandığında aynısı değil mi? Gel Allah'a kul demedim ona. Yani gel bana, yani beni elbette itaat makamında gör dedi. Beni peygamber bil dedi. Ama öyle değil. Bakın öyle bir şirket kuralım, öyle bir takım kuralım ki kaptanı ben olayım, ayağı sen ol demedi aleyhissalatü vesselam. Demezdi de zaten. Ebu Bekir Efendimiz'e mi dedi? Yoksa hani bir vakitler Amr İbnül As Hazretleri şöyle bir heyecanlanmış. Aleyhissalatü vesselam onu sevmiş de galiba demiş oldukça derecem yükseldi. Yoksa turnikede önde bir sıra mı buldum galiba filan diye sormaya başlamış. En sevdiğin, daha çok sevdiğin, daha sevdiğin ya Resulallah. Bakmış ki sıralama farklı, bırakıverdim diyor. Allah kendisinden razı olsun.
Evet, ücret ya da ecir beklemek, bir beklenti içinde olmak asla. Onu alemlerin Rabbinden bekleyeceksiniz. Peki, alemlerin Rabbinden bekleyecek olan sen, söyler misin kendine? Ve ben bana söyleyeyim, sen dinle istersen. Acaba insanları eğitirken, onlara bir şeyler öğretirken beklentimizi, insanlardan, mahlukat ve mevcudattan beklentimizi sıfıra indirmediğimizden dolayı çok başımız ağrıdı mı? Heves ve heyecanımız bitti mi, gitti mi? Ne dersiniz? Tepe takla gitti mi plan ve projelerimiz? Hep ondan değil mi acaba? Bana hep öyle gibi geliyor. Bakın, bir iki yönünü birlikte hatırlayalım. Hani talebelerin vardı ya da arkadaşların. Bir heyecan başladın ki aman Allah'ım ne kadar güzel gidiyordu. İki yıl uğraştın. Sonra bir de baktın ki hiç duymayanlardan daha perişan bir örnek sergilediler. Kızıyla, karısıyla, kocasıyla, malıyla, makamıyla, mevkiyle. Yani bir imtihana tabi tutuldukları anı yaşadın. Baktın ki hepten kaybetmişler. Bitti dedin, olmaz dedin, adam olmaz bunlar dedin, öyle mi? Bir dakika. Kim demiş de gitmiştin? Allah. İyi de giderken Allah göndermişti. Bırakırken neden ona sormuyorsun? Hani ücretin ona, plan ve projen ona aitti. O demiş de gitmiştin, o dediği için bırakacaktın. Neden ama? Sor bakalım. Ya Rabbi, iki yıldır anlatıyorum. Haftada bir gün bir saat hiç aksatmadan anlatıyorum. Ama tam sen böyle düşünürken bir Müslüman çıktı karşına. Heyecanlısın, kızgınsın, sinirlisin. Yani ne yapacağını bildiğin yok, şaşkınsın ve ona açtın derdini. Karar verdin, güzel karar verdin. Bırakacaksın bu insanların, bulsunlar belasını diyeceksin neredeyse. Evet demek üzeresin. O da dese ki sana, ya öyle mi? Demek iki yıl haftada birer saatle adam olmadılar. O ayeti çıkar kitabından, yanlışmış o ayet, Allah'ın ayeti değil dese ne dersin? Zaten Allah'ın ayetine dayanmamıştın ki. Kim dediydi sana? Eğer bir grup insanı haftada bir saat senin kapasitenle alabildiğine eğittikten sonra, iki yıl devam ettikten sonra onlar adam olmazsa bırak ayeti. Senin kitapta var mı? Vallahi benimkinde yok, ne dersin? Sen de aynısını dedin değil mi zaten? Bu söz sana ait zaten. Öyleyse etmeyin, yanılmayın, şaşırmayın, vazgeçin, gelin inat etmeyin. Bakın, alemlerin Rabbi olan Allah'a dayanacakmış her şey. O anlat dediyse devam edin. Kime mi? Mesela Gayet rahat, kendince mazeretini bulmuş, bana itirazda bulunuyor. Vallahi diyor, teyzeme gittim anlattım. Bir de duydum ki teyzem yaygarayı basmış. Ne yapmış? Bizim yeğen bizi gavur zannediyor da anlatıyor galiba demiş. Şaşırmış kalmış. Tamam demiş, gitmeyeceğim bir daha. Bunlar ne menem insanlar. Ha mazereti makul, kendince masum adam. Ve de diyor ki galiba ben onları gavur gibi anlattım da ondan böyle yapıyor. Yok dedim, öyle değil. Allah'tan kork. Sen onların daha iyi Müslüman olması için anlattın. Müslüman diye gittin. Teyzen ölürse namazını kılarsın, hatta bana da haber verirsin. Ama ve lakin teyzen henüz daha o kadar eğitilmemiş. Çok yabancı meğer bu işe. Neden devam etmedin? Bir daha gitsen ya, bir daha anlatsan ya. Ama yani onlara anlatmak için biz onlardan küçüğüz diyenler oluyor. Bazen öyle itirazlar duyuyorum. Evet, sen onlardan küçüksün doğru. Ama iş mi seninki? Mesela hiç gördünüz mü? Şöyle yedi yaşından on iki yaşına, on iki yaşından on beş yaşına, on sekiz yaşına, bazen daha büyük birileri, vallahi ödevimiz var, ne yapalım çaresiziz, bunu yapmak zorundayız. Ondan dolayı bu konuda yardımcı olur musun amca, teyze? Sizin evde kaç kişi kalıyor, kaç yaşındalar? Adının, isminin ilk harfinin, son harfinin başı sonu ne? Kaç kabınız, kaç kacağınız var? Ne kadar tasınız, tavanız, tencereniz var diye soruyorlar mı? Aletleriniz, edevatlarınız, nerede yatıyorsunuz, nasıl kalkıyorsunuz, yorganınız, yatağınız, işte böyle ben bununla ilgili bir röportaj yapacaktım da diyenler var mı, duyuyor musunuz? Duyarsınız. Peki ben de size görev veriyorum, hadi. Ödev veriyorum size. Diyeceksiniz ki vallahi çattım birine. Hoca mıdır nedir bir adam? Olmaz arkadaş. Ben bundan sonra sana bu soruyu anlatacaksam halana gideceksin, teyzene gideceksin, mecburen anlatacaksın, anlatmak zorundasın. Hadi bakayım diye zorladı. Vallahi hala ne yapayım? Sen kusura bakma. Ve yeğenini çekeceksin. Biraz anlatayım, dinlemeye çalış. Ya da dinler görün ne yapayım ama ben anlatayım. Çünkü anlattım diyeceğim, başka çarem yok. Gittim diyeceğim, görüştüm diyeceğim, söyledim diyeceğim. Yalan da söyleyemem ki Allah'ın kitabı diyeceksiniz. Hadi bakalım dedim. Ne dersiniz? Tekrar okuyalım. Ve ma es'elukum aleyhi min ecr in ecriye illa ala rabbil alemin. Bu konuda sizden hiçbir ücret beklemiyorum. Beklemeyeceğim de eğer bu bedava yapılmaz diyorsanız, bu olmaz böyle saçma sapan, vardır bir beklediğin, senin gizli kapaklı dosyaların var diyorsanız, öyle değil. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Karşılığını ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan bekliyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.